Arkadaşlar şimdi Honor yedi ile dilerseniz bir oyun testi yapalım. Nasıl oyun akıcılığı sağlıyor sağlamıyor beraber buna bir göz atalım. Hemen kapatalım. Tekrar şu parmak izi okuma sensörü olayını size göstermek istiyorum. Evet, açıldı hemen. Arkadaşlar böyle bir hızlı açılıyor. Şimdi Asphalt sekiz oyununu açalım. Bakalım bize nasıl bir performans sunacak telefon. Hep beraber bunu canlı canlı test edelim arkadaşlar. Siz de görün. Açılma sürelerini de burada kendi telefonunuzla karşılaştırabilirsiniz. Ya şu kadar F P S alıyor, bu kadar F P S alıyor derdinde değilim arkadaşlar. Siz oyunun akıcılığına bakın. Ne kadar sizin için akıcı olup olmadığını görmeye çalışın. Yani şu an arayüz geçişleri bence oldukça yeterli. Bu arada bir yandan telefona bakıyorum, bir yandan da evet, enkaz haline geldik. Ya akıcı bir deneyim sunuyor arkadaşlar. Yani tabii ki mükemmel değil ama akıcı bir deneyim sunuyor. Evet, yani mükemmel değil dediğim gibi ama Kirin dokuz yüz otuz beş ve üç gigabayt RAM bence oldukça yeterli bir akıcılık sağlıyor burada.
Dilerseniz hemen yeni bir oyun açalım. Real Racing üç açalım bir de. Bu da telefonu gerçekten oldukça zorlayan oyunlardan bir tanesi. Ya bu telefonu alacak olan kişiler orta segment telefon kullanan kişiler zaten. Ee, yani bu telefonun ben oldukça yeterli olacağını, oyun performansı sunacağını düşünüyorum. Burada geçişlerde herhangi bir şekilde problem yok. Gayet güzel. Hadi bakalım başlıyoruz. Bu arada gerçekten arkadaşlar yani ne kadar kötü oyun oynuyorsun demeyin. Bir yandan da kameraya bakmaya çalışıyorum. Evet. Tamam. Şöyle görmüş olursunuz en azından. Yani görüş açısı ve akıcılık oldukça yeterli. Ya gördüğünüz gibi arkadaşlar çok uzun uzadıya oyun oynamak istemiyorum. Bence oldukça yeterli bir performans sergiliyor. Ee, şuradan yukarı doğru hareket ettirerek son uygulamalara gördüğünüz gibi erişiyoruz. Bunları kapatalım. Değil mi? Modern Combat beş açalım bir de arkadaşlar. Bakalım bu nasıl performans sergileyecek. Bir de bunun testini yapmış olalım. Tabi bunları yeni kurdum ben. E, dosyaların doğrulamasını yapmamıştım. Biraz bekleyelim. Evet. on megabaytlık bir dosya indirelim dedi. İndirsin. İnternetimiz oldukça hızlı. İndirdi.
Three weeks ago, the world.
Tamam. Bakalım oyun başlasın arkadaşlar. Hem bu işin dediğim gibi kendi telefonunuzla karşılaştırmış olabileceksiniz. Ee, ne kadar sürede bu dosyaları çıkarttığını, ne kadar sürede kurduğunu. Evet. Hemen yaşımızı girelim arkadaşlar. Yaşımız otuz sekiz, erkek. Kabul ettik bütün şartlarını.
On me. Move into cover.
Pardon arkadaşlar. Tek problemimiz ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, şu hoparlör kısmının
Take him out!
tam avuç içimizde kalması. Tek problemimiz.
Strike two to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location. Over. Uh, hold up. Come on.
Evet.
Let's go. Thanks.
Evet, thanks dedi.
Contact! Strike two, this is Monarch. Advance to extraction point B. Over. You heard him. Come on!
Pardon arkadaşlar bu arada. Yani şu an benim gördüğüm arkadaşlar oldukça akıcı bir deneyim sunuyor. Yani bunu hemen söyleyeyim. Yani en ufak bir takılma gibi bir problem yaşamıyorum ben. Yani gerçekten oldukça başarılı bir deneyim sunuyor. Hatta bana sorarsan yarış arabalarında, yarış arabasından daha iyi bir deneyim sunuyor. Yani yarış arabasından daha iyi bir deneyim sunduğunu kesinlikle söyleyebilirim arkadaşlar. Çok da sizi sıkmak istemiyorum. Ben telefonun oyun performansını da oldukça yeterli buluyorum. Yani bin iki yüz doksan dokuz T L'ye alınabilecek bir telefondan beklenebilecek performansı telefon ortaya koyuyor. Yani bu telefonu alan arkadaşlarımız oyun konusunda da müzik konusunda bir problem yaşamayacaklarından ben eminim. Dediğim gibi testimizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlarınızı bekliyoruz.